Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte General Mobile telefon yazısı takılı kaldı sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. General Mobile telefon logoda kaldığı durumun işlemcideki sorun nedeniyle oluşabilir. İşlemci teknik servis tarafından onarılmalıdır. Eğer bu onarım gerçekleştikten sonra General Mobile telefonda yazı takılı kaldıysa tabii ki işlemci dışındaki diğer parçalarda sorun olabileceğini de göstermektedir. Yapmanız gereken General Mobile telefon yetkili servislerinden yazıda takılı kaldığı durumlarda yardım talebinde bulunmak olacaktır. Yani General Mobile telefon kendi logosunda kalıyorsa burada bakılması gereken işlemci olacaktır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte General Mobile telefon yazısı takılı kaldı sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.